Hastamızı taburcu ediyoruz.
Teyze geçmiş olsun, güle güle git gel. Hadi. Geçmiş olsun, güle güle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Haydi bakalım.
Hadi görüşürüz, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizin ismini bilmiyorum, tek tek sayamam.
Sağ ol teyzem, Allah razı olsun.
Hepinize Allah gönlünüzün muradını versin.
Amin amin.
Evinden çıkma, evinde kal.
Ha, evde kal.
Onu da söyle.
Ne dedim?
Öyle değil.
Evde kal desene teyzem.
He, evde kaldım.
Tamam.
O evde kalmak hepimizin boynunun borcu.
Tamam.
Hadi tamam, hadi geçmiş olsun
Tamam. Biz şöyle asansöre kadar
Sağ ol.
teyze.
götürelim.
Hadi.
Sağ ol.
Hadi gel.
Allah razı olsun hepinizden. Doktorundan, hemşiresinden, temizlikçisinden, hepinizden.
Buyurun teyze, buyur teyze, bu yana. Şöyle gel teyzeciğim. Gel. Fatih çağır Bektaş. Hadi geçmiş olsun teyze. Allah acil şifalar, diğer yatan hastalara şifa versin inşallah.
Hadi Allah, amin. Hiçbir kimseye böyle, böyle sıkıntı vermesin.
Teyzem gitmeyecek değil mi?
Efendim?
Aşağı gitmeyecek değil mi?
Teyze Ümre'den geldi.
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, nasıl oldu? Umre'den mi geldiniz?
Ümre'den geldim. Ümre'de hastalandım ben esas.
Heh. Orada mı hastalandınız?
Orada hastalandım. Orada en büyük bölümünü atlattım.
Ne vardı orada, neyiniz vardı?
Orada ateşim oldu, öksürüğüm oldu. Affedersin balgam, renkli, yeşilli, sarılı kadın oldu. Onları ben orada temizledim. Uçağa bindiğimde hiçbir şeyim kalmamıştı. Sadece bir hafif öksürük ve bir beyaz köpük geliyordu, o kadar.
Peki orada sağlık kontrolünden geçirmiş miydi?
Geçtim.
Muayene oldunuz muydu?
Gittim. Dinayetin sağlık ocağına gittim iki kere.
Tedavi oldunuz orada.
Orada tedavi oldum. Ya dese gözüm açılmazdı, belki de orada kalırdım.
Peki burada geldiniz, yurtta mı kaldınız?
<laughs> Yurtta kaldık. Yurtta da her gün ateşimiz ölçüldü, nabzımız ölçüldü işte. Oralarda ateşimiz falan hep düşük çıktı. Hiç ateşim yükselmedi. Burada da yükselmedi. Hiç ateşim sağ olsun.
on dört gün yurtta kaldınız değil mi?
on dört, on beş gün kaldık. on dört kalacaktık da bir günde herhal ertelendi. Öyle kaldık. O işte bu on gündür de buradayım. Allah razı olsun, on gündür bana bakıyorlar.
Nasıl
Orada bana serum verdiler. İğne, iğne vurdular ilk gidişimde. Hap verdiler. İkinci gidişimde serum verdiler, hava verdiler. Teyze bronşit olmuşsun, astım olmuşsun dediler. Ama biz orada sıcak su bulamadık, soğuk suyla hep birkaç sefer duşa girdik çıktık. O mahvetti bizi.
geçti?
Burada mı? Burada çok iyi yatıyorum, kalkıyorum.
Evet.
Devletten ekmek bizden <laughs> yok diye ne yattım, kalktım, sağ olsun ki bütün çalışanlara teşekkür ederim. Hepsi ilgilendi. Kimi temizliğimizde, kimi iğne şeyimizde, ilacımızda, kimi ateşimizde. Hepsi de hepsi Allah sağ olsun.
Moraliniz falan nasıldı?
Moralim çok iyiydi. Zaten ben kendim oradan gelirken iyiydim.
Yani moral sayesinde düzeldi.
Moralim çok yüksekti zaten.
O sayede
Evet, o sürede yaşadım yani. <laughs> Ömür varmış demek ki.
baş, başka hastalıklarınız var mı?
Ha, zaten kalbim vardı, astımım vardı zaten. İşte yüksek tansiyon hastasıydım. Bunlar var.
Şimdi evinize gideceksiniz.
Şimdi yurda gideceğiz, oradan eve geçeceğiz. Evime verilen ben tek gidemem. Benim bir oğlum bir kızım var, biri İstanbul'da, biri Antalya'da. Evimde de bir seksen iki yaşında adamım var. O şeker hastası, kulağı yarı duyar yarı duymaz, gözü yarı görür yarı görmez. Başka bir şeyim yok.
Peki, on, peki tavsiye edeceğiniz bir şey var mı başka hastalara ya da dışarıdaki vatandaşlara?
Vallahi evden çıkmasınlar, hastalık bulaşmasın kimseden kimseye. En güzeli o. Misafir kabul etmesinler, ben de etmem. Ben zaten çocuklarıma da tembihlemiştim, ben Ümre'den döndüğümde gelmeyin. Onlar da gelemiyor zaten, yollar da kapalı hep. İzinsiz çıkamazlar. Başka da yok.
Gel. Evde kal Türkiye'de.
Hadi Evinizden çıkmayın yavrularım. Hadi hadi aç. Tamam. Evinizden Teyze geçmiş olsun, güle güle hadi.
Hadi geçmiş olsun.
Hadi güle güle.
Hadi arkadaşlar.
Binin hadi.
Hadi. Hadi bay bay.
Hadi güle güle.
Hadi geçmiş olsun. Hadi size kolay gelsin. Var mı yapacağınız bir şey Serkan?
Ee, hasta e, Umre'den gelen bir hastaydı. on beş Mart'ta gelmişler. Gelir gelmez karantinaya alınmıştı. Orada yapılan testten pozitif çıkması üzerine otuz bir Mart'ta hastanemize hasta kabul edildi. Hemen tedavisine başlandı. Hastamızın ek olarak hipertansiyon, e, astım ve e, kalp kapak hastalığı vardı. yetmiş dört yaşında bir kadın hastaydı. Hastamız e, tedaviye cevap verdi. Laboratuvar ve klinik bulgularının ateşinin olmaması, öksürüğünün gerilemesi, balgam şikayetinin geçmesi üzerine e, bugün taburculuğuna karar verdik. Yaklaşık on gün tedavi aldı. on birinci gün hastayı taburcu ettik. Böyle e, hastalarımızın, özellikle ileri yaş hastalarımızın taburcu olması da e, hem bizlere hem milletimiz için bir umut kaynağı oluyor. Bugün e, taburcu olan hastamız yetmiş dört yaşında. E, toplumumuzda şöyle bir algı oluştu. Yaşlı hastalar bu hastalıktan kurtulamıyor, ek hastalığı olan hastalar bu hastalıktan kurtulamıyor gibi. Bu hastamızın hipertansiyonu da vardı, tansiyon yüksekliği, astımı da vardı e, ve yetmiş dört yaşındaydı. Ama buna rağmen hem e, kliniği hem laboratuvar bulguları gayet düzeldi. Akciğer filmi gayet düzeldi. Hasta, e, bütün hastalarımıza inşallah umut olur. Bu yanlış algı silinir. Ee, bizde şöyle bir laf vardır, hastalık yoktur, hasta vardır diye. Bu şekilde bütün e, vatandaşlarımızın umudunu kaybetmemesini, paniğe kapılmamasını e, inşallah e, bir an önce de bu salgının bitmesini umuyoruz inşallah.